Olmayacağını umuyordum.
Ne olmayacağını?
Ağabeyinin karısına tutulmayacağını.
Sen kıskanıyor musun?
Bizim ilişkimiz hep böyleydi.
Değildi. Alya yoktu. Artık Alya var.
Hatta kızı hamile bırakan da Azem'in abisiymiş galiba.
Uzak Şehir'in yeni bölümünde kıyametler kopuyor. Alya Albora Ecmel gerçeğini adım adım öğrenmek üzereyken Cihan Albora'nın ona aşık olduğu gerçeği ortaya çıkıyor. Öte yandan Alya, Mine ile Cihan'ı konuşurlarken dinleyecek, şok olaylar oluyor. Sadakat Cihan ile Alya'yı basıp Cihan'ı sorguya çekiyor. Tüm bu hengamenin içinde de Cihan ile Şahin konuşması mı dersin, Kaya'nın düğün basması mı dersin, bir sürü konuşacak konu var. Hepsini konuşmak istesem de süremiz yetişmeyebilir ama hızlı hızlı anlatmak istiyorum. Videoya da hemen başlayacağım ama ondan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İstatistiklerden görüyorum. Videoları izleyip abone olmadığınızı görüyorum. Abone olursanız Süleyman kardeşiniz daha canla başla videoları yapıp önünüze sunacaktır. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle Sadakat'in Alya ile Cihan'ı basmasını konuşalım. Sadakat Cihan ile Alya'yı yatarlarken görünce her şeyi anlıyor. O yatak sahnesinin ardından Cihan'la görüşüyor. O görüşme çok ağır olacak. Sadakat ile Cihan'ın ilk yüzleşmesi olacak. Alya mevzusundan ilk kez bu kadar açık bir yüzleşme sahnesi izleyeceksiniz. Sadakat açık açık Cihan'a Alya'yı sevdiğini söyleyecek. Tabi Cihan Ağa kabul etmeyecek. Cihan Albora'nın Alya'ya aşık olduğunu söylemiştim. Aynı şekilde Alya da aşık oldu ama Cihan daha bir aşık. Her neyse o mevzuları pek konuşmayalım ama Cihan Sadakat'e bir şey söylemeyecek. Her ne kadar Sadakat bir şey duymasa da Cihan'ın hallerinden dolayı her şeyi anlıyor. Yani Alya ile Cihan aşkı hayırlı uğurlu olsun. Birkaç bölüme inşallah tatlılarını yeriz ha. Geldik şimdiye kadarki en önemli konulardan birine. Alya'nın Mine ile Cihan'ı öğrenip öğrenmediğine. Şimdi bu bölüm Cihan yine Alya'yı ziyarete geliyor ama işin devamında Alya Cihan'ı takip ediyor. Cihan'ı hastanede takip etmesi sonucunda Cihan'ın Mine'nin odasına girdiğini görüyor. Allah'tan kapı açık ve Alya her şeyi duyuyor. Tam olarak her şeyi duymasa da şüphelerinde haklı olduğunu anlıyor. O konuşma çok çok önemli bir konuşma. Daha doğrusu o sahne çok çok önemli bir sahne. Bakın çok önemli demiyorum. Çok çok önemli diyorum. Peki neden? Çünkü Alya o sahnede iki şey öğrenmiş olacak. Birincisi Cihan'ın her gece kaçıp gittiği manitasının Mine olduğunu öğrenecek. İkincisi de Cihan'ın Mine'den sıkıldığını ve kendisine aşık olduğunu öğrenecek. Çünkü Alya konuşmaları duyuyor ve anlıyor. Her şeyi öğrenmese bile bu iki şeyi öğrenecek. Her şeyi öğrenmeseden kastım da şudur.
Açık açık öğrenmese de Alya akıllı bir kadın olduğu için her şeyi anlayacak. Zaten Cihan kapıdan çıktığında da Alya'yı görecek. Alya'nın onları dinlediğini anladığında Alya'ya şüphe ve korkuyla karışık bir bakış atacak. Bence Alya ona bir şeyler duyduğunu söylemeyecek. Yeni geldiğini ve neden Mine'nin odasında olduğunu soracak. Şimdilik analizlerim bunu gösteriyor. Cihan da zaten doğru dürüst cevap vermeyecek. Geldik en en önemli konulardan birine daha. Alya'nın Ecmel'i öğrenmesi an meselesi. Neden diye bir sorun. Birincisi Alya Sadakat'in dediklerini duyacak. İkincisi de Doktor Uğur'dan bir şeyler öğrenecek. Zaten Uğur'un babası Fikret Bey de Uğur'a bebeğin babasının Ecmel olduğunu söyleyecek. Yani Bora'nın babası Ecmel'dir diyecek. Uğur'un elinde çok büyük bir koz var. Eğer olur da o bilgiyi Alya'ya söylerse Alya Ecmel'in gelini olduğunu anlayacak. Ve Albora'nın belki de sonunu getirecek o bilgi bir kişi tarafından daha öğrenilmiş olacak. Alya bence bu bölümü öğrenmeyecek. Bakın bu bölümü öğrenmese dahi kaç bölümdür söylediğim gibi Alya öğrenmek üzere. Alya illa öğrenecek. Bence maksimum iki bölüm kaldı. on dörtte olmasa bile on beşinci bölümde ortaya çıkacaktır. Alya'nın Ecmel'e gidip söyleyip söylemediğini de geçen videoda konuşmuştum. Bu videodan sonra gidip onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Tabi izlemediyseniz. Bu arada bu video çok güzel ilerliyor. Şimdi farkına vardım. Nazar değmesin ha. Umarım video bitene kadar böyle güzel ilerleriz. Bu kadar kıyamet olurken Şahin ile Cihan görüşmesi de olacak. Fragmandaki Şahin'in bağırma sahnesi bence Cihan'dan duyduklarından dolayı değil, Zerrin mevzusundan dolayı bağırıyordur. Çünkü Şahin'in de Zerrin ile Sedat Kunduru ile evlenmelerini istemediğini biliyoruz. O bakıma da bağırışması bence Ecmel'e karşı gelememesinden dolayıdır. Zerrin'in zorla evlendirilmesinden dolayı bir abi olarak bağırıyor. Elinden bir şey gelmediği için. Her neyse Cihan ile Şahin görüşmesine gelecek olursak da yine iki taraf annesi ve babasını koruyacak. İki tarafın da o görüşmeden sonra dostça ayrılacağını düşünüyorum. Cihan, Ecmel'in Sadakat'e yaptığı pislikleri Şahin'e söylemese de bence güzel şeyler söyleyecek ve Şahin ile aralarında geçen bu sürtüşmenin alevi biraz azalacaktır. Yine tam bir dostluk, kardeşlik beklemeyin. Şimdilik beklemeyin. İlerisi için ileride konuşuruz ama Ecmel'in Sadakat'e yaptıkları ileride açığa çıkınca Şahin de Cihan'la tamamen yan yana olacaktır. Muhtemelen o dostluk Ecmel'in ölümünden sonra tekrardan başlayacaktır. Gerçi şimdilik bu analizleri yapmam doğru değil. Sonuçta ileriki vakitler için bir şeyler söylüyorum. Ama söylediklerim aklınızda bulunsun. Eğer olur da analizlerim hakkında fikrim değişirse tabii ki de güncel videolarda değiştirip güncelleyeceğim. Bu arada yeni bölüme kadar bir iki video yapıyoruz. Siz her zaman güncel videomu dikkate alın. Bazen analizler değişebiliyor. Bilginiz olması için dipnot geçmek istedim.
Geldik Kaya kurmisine. Bu bölüm Zerrin ile Sedat'ı öğrenince ortalığı ayağa kaldırıyor. Önce Şahin'in evini basıp arabaları falan parçalıyor. Sonra çare bulamayınca da düğüne baskına gidiyor. Aslında baskın demeyelim çünkü baskına giderse ortalık savaş alanına döner. Zaten kafasına taktığı kasketten de anlıyoruz ki düğüne gizli gizli gidecek ve amacı da o düğünden Zerrin'i kaçırmak olacak. Bana sorarsanız Zerrin'i o düğünden kaçıracak. Çünkü kaçırmazsa Zerrin için çok kötü olacak. Bence senarist o tarz bir işe girişmez. Kaya bence kaçırma olayında başarılı olacak ve Zerrin'i kaçırması sonucunda da aralarında namus davası başlayacak. Zaten bugüne kadar görmediğimiz bir namus davası kalmıştı. Bu da oldu. Kaya'nın sevdiği başkasının namusu oldu. Ulan Ecmel sen var ya. Neyse ağzımı bozmayayım. Zaten dünkü hudutsuz videosunda ağır konuşmuşum. <laughs> Bu videoda da öyle yapmayalım. Ama bence Kaya Zerrin'i kaçıracak ve ardından Mahmut Ağa ile Cihan Savaşı başlayacak. Artık Zerrin'i alıp da nereye götürebilir onu da siz yorumlara inip yazın. Bir tarafta Sadakat, diğer tarafta Ecmel. Kaya'nın işi çok zor. Ben de daha şimdiden bayağı merakla bekliyorum. Geldik reyting sonuçlarına. Geçen videomda bölüm değerlendirmesini yapmıştım ama reytingler yetişmemişti. Bilirsiniz her salı yaptığım videolarda Uzak Şehir'in bir önceki bölüm değerlendirmesini ve reytinglerini paylaşırım. Bu hafta reytingleri veremedik ama şimdi ekranda görüyorsunuz. Uzak Şehir'in bu reytingleri son iki yılın en yüksek dizi reytingleridir. Dizi baya baya rekora gitti. Özet reytingleri bile diğer çoğu diziyi geçiyor. Günün diğer dizilerini geçtim. Haftanın diğer dizilerini de geçiyor. Özeti hepsini geçmiyor ama çoğu diziyi solluyor. Düşünün yani kitleyi. Ekranda da görüyorsunuz her kategoride birinci olmuş. Ekranda gördüğünüz özet reytingleri değil bölüm reytingleridir. Totali çok çok iyi. Bugüne kadar aldığı en yüksek reytingler on üçüncü bölümde oldu. Böyle giderse on yedi on sekizlere kadar çıkabilir. Nazar değmesin diyelim. Umarım sezonu bu sonuçlarla kapatır. Zaten dizinin ikinci sezonunda olacağını söylemiştim. Ben öyle düşünüyorum. Artık bakalım, bekleyip göreceğiz. Evet, yeni bölüme dair analizlerimi sizlerle paylaştım. Video dün gelmedi çünkü bu aralar YouTube algoritmamızda sorunlar oluştuğunu fark ettim. Neden video gelmedi tarzında yorumlarınızı görüyorum. Dostlar biz bu işe emek veriyoruz. Biz de istiyoruz sizinle daha çok video paylaşmayı. Ama işte algoritmayı da bozmamak gerekir. Videodan çıkmadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Yenisinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.